Bugün İngiltere siyasetinden bahsetmek istiyorum. Ee, Muhafazakar Parti'nin çöküşünden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu e, çok göz önünde olan bir husus değil. Fakat dünya tarihini tetikleyecek bir olay. Niye İngiliz Muhafazakar Partisi dünya tarihini tetikleyecek derseniz izah etmeye çalışayım. Öncelikle dünyada establishment dedikleri kurucu müesses düzen denilen bir yapı var. Yani bu yapı on dokuzuncu yüzyılın başında başladı. İngiltere'de doğdu. Anglo-Sakson bir sistem olarak doğdu. Yani Britanyalıların sistemi olarak doğdu. O yapıyı Muhafazakar Parti oluşturdu. Daha sonra yirminci yüzyılın ikinci yarısından itibaren Britanya İmparatorluk gücünü taşıyamadığı için o gücü Amerika'ya devretti ve Amerika Birleşik Devletleri dünyadaki müesses nizamı, Batı'yı, sistemi devam ettiriyor. Fakat temelde İngiltere'deki o sistematiğin devamı, yani yaklaşık biz iki yüz elli yıla yakın bir süredir e, Britanya ile Amerika'nın iki Anglo-Sakson kültüre sahip ve Anglo-Sakson gelenekten gelen devletlerin hegemonyası, en azından e, üstünlüğü üzerinde bir dünya yaşıyoruz. Amerika son dönemde belli miktarda güç kaybetse de hala dünyanın birincil gücü olarak gözüküyor ve bu sistemi oluşturan aslında İngiltere'deki Conservative, yani Muhafazakar Parti, Robert Peel. bin sekiz yüz otuz dörtte kuruluyor Muhafazakar Parti. otuz ikide Reform Act vardır. E, vatandaşların oy hakkı genişletilmiştir. O zamana kadar e, çok soylu ve büyük arazi toprak sahipleri falan oy atabilirken franchise diyorlar ona. Daha sonra bu bin sekiz yüz otuz iki Reform Act ile beraber aslında onu liberaller getirmiştir. Seçmen sayısı çok artmıştır ve bugünümüzdeki demokrasiye bayağı yakın, tam olmasa da Universal Suffrage dedikleri e, genel seçmenlerin hepsinin oy, hepsi oy atamasa da büyük kısmının oy attığı bir sistemdir ve günümüzdeki demokrasiye yakındır ve Robert Peel Konservatif Parti'yi kurarken bin sekiz yüz otuz dörtte otuz ikideki bu reforma karşı çıkmamış, parti içindeki şahinleri sessiz bıraktırtmış, yani susturmuş ve e, bu yeni sisteme müesses nizamı, e, Konservatif Parti'yi adapte ettirmiştir. E, böyle bir avantajı vardır, ciddi avantajı vardır. E, ve Muhafazakar Parti o tarihten sonra hep İngiltere'nin bir ya da ikinci partisi olarak ön plana çıkmıştır. Bu çok önemli bir parantez. bin sekiz yüz otuzlardan itibaren bazen liberallerle, bin dokuz yüz yirmilere kadar liberal demokratlarla, bin dokuz yüz yirmiden sonra Labour dediğimiz işçi partisiyle muhafazakar yarış, Muhafazakar Parti yarışmıştır. Bazen yenilmiştir, bazen galip gelmiştir ama <coughs> hep ilk ikide e, yer almıştır ve Bu ilk ikide yer almanın sonucuyla sistemin belirleyici unsuru olmuştur. Yani e, siz İngiltere'de seçimden bahsediyorsanız bunun ya kazananı ya ana muhalefeti ki Shadow Cabinet yani gölge kabinesi Muhafazakar Parti'dir ve sistemi onsuz kuramazsınız. Ve bu şekilde ilerlemiştir. Bu sistem, bu ilerleyiş iki bin yirmili yıllara kadar geldi ve e, gerçek anlamda şu anda dananın kuyruğu kopmak üzere ve Konservatif Parti e, tarihinde ilk defa üç dört arası gidiyor. Bu daha evvel gözlemlenmiş bir şey değil. Anketlerde de gözlemlenmiş bir şey değil. Çünkü şöyle olurdu. E, Labour'ın çok baskın olduğu dönemler olmuştur. Mesela Tony Blair'in döneminde e, İşçi Partisi süpürmüştür. Labour süpürmüştür sistemi. Konservatif geri kalmıştır ama tartışmasız ikinci parti Konservatif Partileri, Liberal Demokratlar falan yanına yaklaşamaz yani. Böyle bir mevzu bahis değildi. İlk defa tarihinde U K Reform dedikleri Birleşik Krallık Reform Partisi'nin Nigel Farage'ın kurduğu popülist partinin ön plana çıkmasıyla U K Reform anketlerde birinci sırada yer alıyor. Biraz onu Labour zorluyor. Ondan sonra e, Muhafazakar Parti e, ancak üçüncü ve dördüncü sırada kendine yer bulunuyor. Yani Liberal Demokrat Parti ile çekişiyor. Bunun temel nedenleri var. Ondan sonra e, bunu izah etmeye çalışacağım. Şimdi Muhafazakar Parti e, karakterini ve kişiliğini kaybetmiş bir parti durumunda. Bunu açık söylemek lazım. Neden de şu, Brexit sürecinde ve e, iktidarda kaldıkları iki bin on ile iki bin yirmi dört arası süreçte Muhafazakar Parti ülkeyi kötü yönetmedi, çok kötü yönetti. Yani e, devleti yönetme tecrübesi bu kadar kuvvetli olan bir partinin böyle bir hataya yapmaması, düşmemesi gerektiği düşünülür. Fakat bu hataya düştü ve e, üst üste gelen başbakanlar, gerek e, Boris Johnson olsun, e, ondan evvel Theresa May tabii, İlk Theresa May, Brexit sürecinde Theresa May, e, Brexit'e neden olan David Cameron, yani tersten gidersek Muhafazakar Parti bir sürü başbakan çıkardı. Bunlardan biri David Cameron oldu. E, Cameron Brexit sürecine neden oldu. Aslında iyi yönetiyordu fakat sonra dengeyi kaybetti. Sonra Theresa May, sonra Boris Johnson, sonra Liz Truss, sonra Rishi Sunak. Ondan sonra bunların başbakanlıkları hep başarısız oldu ve partinin içerisindeki çeşitli fraksiyonlar, milliyetçi fraksiyon, muhafazakar fraksiyon, liberal fraksiyon, serbest piyasacı fraksiyon, e, hatta progresif fraksiyon. Çünkü muhafazakarlıkla progresiflik birbirine çok ters iki tabir. Progresif ilerlemeci ve sosyal liberal anlamında e, Bu anlamda kullanılır. Muhafazakarlık ise sosyal anlamda, muhafazakar anlamda kullanılır. Fakat Muhafazakar Parti'yi e, dünyadaki diğer muhafazakar partiler gibi oluşmadı. Bayağı sosyal mu, e, liberal denilebilecek. Ondan sonra e, farklı fraksiyonlar partinin içine e, ger, e, girdi. Bunun sonucunda Muhafazakar Parti çok önemli bir tabanını, yani liberal progresif tavırlarından ötürü, bu da açıkçası böyle, ondan sonra e, çok önemli bir tabanını U K Reform denilen Nigel Farage'ın popülist, İngiltere'nin e, bir, e, Avrupa Birliği'nden ayrılmasını savunan ve bunu savunurken isterse şeysiz olsun, yani e, kuralsız kitapsız olsun, <coughs> hard Brexit dedikleri hiçbir anlaşma olmasın daha iyi diye düşünen, ondan sonra kaba saba bir e, üsluba sahip, öyle devlet ciddiyetine çok da yakın olmayan bir siyasal harekete kaybetti ve şu anda e, muhafazakar taban bölünmüştür. Başkanlığın, yani Genel Başkan Kemi Badenoch'un e, Muhafazakar Parti'yi toparlayamayacağını düşünüyorum. Bu arada Kemi Badenoch'tan da bahsetmek lazım. Seçimi Rishi Sunak açık ara farkla Labour'a kaybettikten sonra iki bin yirmi dört seçimini tarihin en büyük hezimetini elde ettikten sonra istifa etti. E, Kemi Badenoch geldi. Badenoch enteresan bir figür. Kadın, siyahi, e, normalde progresif olduğu düşünülebilir. Çünkü Muhafazakar Parti'de bayağı progresif isim var. Buna karşın tam ters, göçmen karşıtı, ondan sonra e, daha e, geleneksel aile sistemine yakın, woke kültür dediğimiz kültüre son derece uzak biri. Böyle bir, yani kendisiyle, kendi göçmen kökeni, siyahiliği, kadınlığıyla uyguladığı politikalar arasında çok ciddi zıtlık var ve parti hala o zıtlığın içinden de çıkabilmiş değil. Evet, tabanına daha yakın bir söylemde bulunuyor fakat e, Muhafazakar Parti'nin tabanı tamamen koptuğu için ve kendi içinde kavgaya giriştiği için sosyal muhafazakarlığın ne olacağı üzerinden, woke kültür vesaire üzerinden, çünkü onu savunan da bayağı partide insan var. E, Muhafazakar Parti parçalanmış durumda ve e, iktidarın verdiği yorgunluğun, yaklaşık on dört yıllık iktidardaki başarısızlığın verdiği yorgunluğun hala hesabını ödüyor. E, tarihinde hiç ödemediği kadar ödüyor. Çünkü Labour, mesela Keir Starmer, yani İngiltere'de e, başbakan ve İşçi Partisi'nin lideri de şu anda çok böyle ahım şahım mükemmel e, icraatlar yapmıyor ya da kamuoyu desteği çok yüksek seviyede değil. Fakat buna rağmen böyle bir durumda normalde ana muhalefet partisinin yükselmesi, yani konservatifin yükselmesi düşünülür. Tam tersi oldu. Starmer belli oyunu liberal demokratlar kaybetti.
E, muhafazakarlar ise belli oyunu hem muha-, e, liberal demokratlara hem de özellikle U K Reform'a, özellikle U K Reform'a yani Nigel, Nigel Farage'ın partisine kaybetti. Bu İngiltere'de Muhafazakar Parti'nin çöküşü olabilir, e, artık bir tabela partisine gidişi olabilir. Varlık nedeninin ne olduğu sorgulanmaya başlandı. Krizin çok ötesinde bir soru, sıkıntısı var Muhafazakar Parti'nin. Ve Muhafazakar Parti sistemden çıkarsa bu batıdaki müesses nizamında, yani kurulu düzeninde tehdit altına gireceği anlamına gelir. Çünkü e, batıda çok parti geldi geçti, çok başbakan, çok başkanlar vesaire geldi geçti ama Muhafazakar Parti hep o işin kökü olarak sistemin koruyucusu, bekçisi gibi bir role sahipti. Bu partinin çökmesi demek, bu partinin sistem dışında kalması demek, e, geleneksel Batı sistematiğinin kurala, düzene, serbest e, düşünceye, demokrasiye, insan haklarına, serbest seçimlere dayalı e, işleyen e, ve popülizmi ikinci plana atıp e, netice, devleti ön plana çıkaran, devletin çıkarlarını, toplumun çıkarlarını ön plana çıkaran müesses nizamın bozulması demek, bu İngiltere için değil, bütün Batı dünya için de ciddi bir sıkıntı. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.